Gel gel çekelim.
Buraya keçileri çağırdım. Çağır, nasıl çağırıyorsun?
Çeh, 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 ruh, huş.
Dinler mi seni?
Aa, dinleme mi?
Ula çol çocuk dinlemez, keçi dinler öyle mi?
Hemen gelir. Şimdiki zamanenin yedi yaşı da dinlemeye yetmiş yaşın diyene saygı da yok. Ama hayvanlar onlardan saygılı.
Daha saygılı.
Saygılı.
Ee,
Önce kendin saygılı olacaksın sonra. İşte Hatice Hanım. Hiç ismini söylemem. Hatice Hanım diye. Nergizim, çiçeğim, kardelenim diye. Bu hayvanı öyle olmasa yapamayız biz tatlılığıyla. Tatlı tatlı konuşuruz tatlı. Neymiş şuymuş. Yok ben, ben çarşıya gideceğim, ben denize geçeceğim, ben şunu gelmedi. otuz dört sene oldu evde ekmek yok demedi. Evde deterjan yok demedi. Kendi yetiştirir her şeyi.
yani varlığı yokluğu şükrü sabrı bilir.
Bilir, bilir, kendi yetiştirir.
Biz yoktan var etmeyi öğrendik. Biz varı yok etmeyi öğrenmedik.
Yoktan var etmeyi öğrendin, varı yok etmeyi öğrenmedin.
Varı yok etmeyi öğrenmedik.
Yani Allah'ın yarattıklarını korumayı, yaşatmayı biliyor ama Allah'ın yarattığını yok etmeyi bilmiyor.
Aynen. Bilmiyoruz şimdi.
Bir de varlığı yokluğu bilir de eskiler, yarım şey yağlı, yarım programda dışı geçiriydi.
Aynen.
Şükrü bilirdi, sabrı bilirdi.
Şükrü bilir. Sabır. Olmasa zaten geçinemezsin abi.
Geçinemez.
Geçinemezsin.
Şimdi bu geçileri, oğlakları sabah kalktığında evvela hayvanlara mı bakarsın?
İlk evveli gece, gece de yatmayız desen olur. Gece, gece kuzulamaya başladı mı gece de kuzulukta durur.
Bir oğlakla evladını hangisini üstün görüyorsun?
O canlı hayvan olduğu için öteki de kendi evladın ama o canlı kendini şey yapar, eşit görüyor.
Eşit mi görüyor?
Aynı eşit görüyor.
Yani bir oğlakla bir çocuk evladını eşit görüyorsun.
Aynı, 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 aynı.
Yaratılanı yaradan ötürü seviyor, bir de yaşatmaya çalışıyor.
Seviyor. Aynen. Bizim şimdi sabah kalktık, ilk önce keçilere yem veririz, oğlağını anasına veririz. Anasına tek tek vermesen bilmez oğlak. Kuzu bilir, oğlak bilmez.
Evet.
Ondan sonra emdirir, ondan ayırır, akşam bir daha ver, bir daha al. Böyle değişiyor.
Peki anasın. Birçok insanlar
Açmasın o kızı oğlum, dışarıda dursun o.
tekemiz geldi. Değerli izleyiciler, çok yerde teke, oğlak, kuzu yarışmaları yaptık. Ben de jüri üyeliği yaptım. Ee, Burdur'da, Fethiye'de çok yerde. Maşallah tekenin cinsi ne?
Honamlı.
Honamlı tekesi bu mu?
Evet.
Honamlı tekesi özelliği nedir?
Honamlı tekesi başta uzun olur.
Kaburga sayısı farklı mı, fazla mı?
Fazla olur. Kilosu fazla gelir. İyi beslenirse on sekiz ayda yüz kırk kiloya kadar gelir bunlardan. Bu iki yaşında şimdi. Bu yirmi dört aylık ortalama iki yaşında bu.
İki yaşında. Yaşını nereden bileceğiz?
Yaşını şöyle, dişten de bilinir, boynuzdan da bilinir. Ama evet.
Boynuza bakalım. Şurada kademeler vardır.
Kadem.
Bir yaş bu.
Evet, içinde şuraya çarpmış.
İki yaş bu.
Ha, ondan sonra şöyle bir şey olur. Onu bilen bilir. Şurada ikiye girdi mi bir tane küçük diş kalır bak.
Neresinde?
Şu dışta.
Bir tane küçük diş kaldı.
Evet.
He.
Ha, üçlü oldu mu onun hepsi.
Biter. Küçük diş kalmaz.
Delikanlı bura.
Ha.
Maşallah. Değerli izleyiciler, eski bizim yaşlar der ki işte e, Sırat Köprüsü'nden geçerken keskin kurbana binsen karşıya geçirir derler.
Ha işte kurbanlıklar doksanla yüz kilo oluyor.
Maşallah
Var evde besi de kurbanlıkları.
e, İstanbul'a binsen köprüyü geçirecek yani.
Geçiri geçiri evde iki yüz keçi kurbanlığı var bunların yavruları. Bunlar kurbanlık besliyoruz biz. Bunlar tohumluk tekele alıyoruz öyle.
Şimdi öksüz çocuklar ülkede e, bırakılıyor, bakılmaz. Devlet esirgeme kurumlarından şurada burada bakıyor. Öksüz çocuklar zor.
Aynen.
Yaşlılar da zor.
Evet.
Peki siz öksüz, ölsüz yani anası ölmüş oğlağı ya da oğlağı ölmüş keçiyi e, nasıl birbirine uyum sağladınız? Yani bir ölsüz oğlağı
Annenin e, e, oğlağı öldüyse, yavrunun da annesi öldüyse onu yakıyoruz derler.
nasıl yakarsınız?
Yakıyoruz dediğinde onun tuz koyarsın, şey edersin.
Su sağsın üstüne.
Veterinerler sorar ki bunu biliyor ki ateşle yakıyor. Bu nasıl şey derler. Hayır.
Yani
Yörük obasında yakıyoruz de öteki evlatlık oğlağa verilir.
yani ben sana yandım diyor kız oğlana ya da oğlan kıza.
Ha, ya, yanında ne?
Hı.
Yani öyle yakmak bizdeki.
Aynen.
Evet, aynı an, annesi oradan bağırır o evlatlık oğlağı yakmayı.
Türkü yakmak gibi.
Oğlak oradan kendinden doğmuş gibi ısınır.
Birine aşık ediyormuş.
Ha. Ama evlatlık çocukları alıyor adamlar öyle yanmıyor.
Şimdi eskiden e, süt kardeşler olurdu.
Yüzde ellisi yanmıyor. Evet.
E, benim de abimin teyzem olur. E, süt anasıydı. Şimdi e, öyle işler kalktı.
Evet.
Şimdi adam kendi çocuğunu emdirmeye ya da ölü çocuğu ana olarak ana candan yanadır.
Hayır, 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 hayır.
Aynı.
Ee, bir ana şey, anası ölen bir oğlak.
Oğlum. İnsana aynı annesi gibi sarılır o.
Öyle mi?
Şimdi bir tane emdir, bir süt ver onunla süt ver. Hayatı boyunca seni bırakmaz. Var bir tane oğlan orada.
He.
Hiç geçiye gitmiyor. Benim yanımdan ayrılmaz.
E.
Hala duruyor da.
Biraz sonra gidip ona da bakalım.
O büyü, o büyüdü biraz ama küçükler de aynı.
He.
Bir tane anasını bırakıp, yani hayvanı bırakıp gitmez. Benim yanımdadır.
Gelmez o.
Aynen.
Seni ana biliyor.
Ana biliyor. Beni ana biliyor. Görmedi çünkü anneyi.
Anneyi görmeyince anası öldü mü?
Görmeyince annesi öldü.
Öldü.
Anne olmayınca beni anne biliyor.
Sen süt verdin.
Aynen beni oğlum.
Seni de ana bildi.
Şimdi annesi ölen, oğlağı ölen keçiler var. Ben sağıyorum her gün. Aynı bana neler oğlağıymış gibi sütünü indirir, sütünü verir. Aynı oğlağını almış gibi beni aldı keçiler.
Değerli hani inek danasını bilir, çocuk anasını bilir ya.
Keçiler de aynı, onlar da öyle.
Bir de ana candan yana, baba öte arkada oba derler ya. İşte candan yana ana, işte ana.
Baba karşıda oba derdi. Nenem vardı rahmetli.
Evet, bizde de öyle deriz.
Biz de ama ana ciğerden yana.
Candan yana, ciğerden yana.
Ciğerden yana.
Evet.
Aynen.
Ee,
Yapayım ben.
Şöyle oğlan.
Geçidir ama kimisi çakırdır, kimisi benlidir, kimisi gozalıdır, kimisi siyahtır.
Ne gitti?
Onlar biliriz. Biz geçiyi öyle biliriz. Burada bin üç yüz bin dört yüz yavrusunla geçi vardır. Bir tanesi eksik olsun akşamla. Benden üstün Hatice Hanım bilir onu zaten. Oğlanım oğlan. İştecik ekli besledi, kışın vakitsiz oldu.
Şimdi e, elcik olarak ekli beslemek yani e,
Buna bak nasıl elcik oğlan. Ha, sütü.
Biber elme, biber
ekmekle
Annesini bir
elme.
veriyorsun.
öğrenme.
Bir de derler ki eskiler, bir evde olursan dekiş ne kavga olur ne çekiş.
Aynen.
Yani dekiş dekiş diye veriyoruz değil mi?
Evet. Tek tek tek. Sürmeli,
İşte adam
Dekiş.
sürmeli.
zaten kavgaya,
Sürmeli, sürmeli.
Gelirim dekiş dekiş dediğinde.
Sürmeli.
kavgaya mavgaya zaman bulamazsın bu hayvanın içinde.
Öyle mi?
Neden? Çünkü telaşı çok.
Şimdi yani
Oğlağı emdireceksin, geçiyi sağacaksın, o doyuracaksın.
şimdi geçiye bir şey ki dekiş dekiş mi deyin? Seyredip geliyorum.
Deş deş de deriz. Adını da söyleriz, atla.
Adama da diyeyim dekiş dekiş deyin.
Adama deriz.
He?
Adama demez. Adamı o kadar sever ki.
He.
E, benden beş altı yaş ufak.
He.
Beş sene ben onu nişanlı sözlü bekledim.
He.
Onun neden? otuz senedir de ikimiz birbirimize sarılırız. Akşama kadar bu geçiye bakacağız. Dünya meşgulatını bilmeyiz.
Yani e, oğlan geçinin anasına evladına birbirine yandın, sen de yandın mı lan?
Ah, ah nasıl yandım.
Nasıl kaptırdın kendini?
Yanmasan bu dağlarda Hatice Hanım için bekler miyim? Burada bu geçiyi versen gene bekleyen olmaz. Bu geçiyle Hatice Hanım'ı öyle sağlar. Ama Hatice Hanım'dan evvel gitmek isterim öteki dünyaya.
Peki, peki e, ayrılığına dayanama, acısını görme.
Hayır aman ben evvel gitmek istiyorum. Allah nasıl ederse nasip öyle ama ben onu istiyorum.
Şimdi yeni nesilde cırt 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 bir telefon, akşam ayrı, ertesi gün ayrı, iki ay sonra ayrı, bir ay önce ayrı. Ne olacak bu yeni neslin evlilik durumları?
Oh, onlar dünyayı yitirdi. Atasının babasının neslinin geleneğini bitirdi. Arazisini bitirdi. Ne kalacak? İştecik. iki bin davar var. Görsünler telefonu. Heh, ben bunu ile her şeyimi göreyim. Heh, iştecik benim telefonum.
Evet.
Ben almak istesem bir ya da hindi getirtirim buraya. Ama onuyla oyalanırken kurt mu kapacak? Geçinin biri ağaca mı dolaşacak? Birinin yavrusu mu telef olacak? Onuyla vakit geçirirken kafamı ona veririm. Benim işim kaydım geçidir.
Yani telefonda cırt cırt cırt
Oyun oynarken cırt cırt eder. Şu oynarken bu oynarken kafam dalar canavarda.
geçi zarara girer.
Zarara girer, canavar yer, oğlağı ölür, doğuranı göremezsin.
Canavar.
Kafan beynin ona gider.
Evet. Nerede ot var, nerede su var, bir akşam ne zaman olacak?
Tabii tabii. Trafik polisler niçin diye telefon oynaman, sigara içmen arabada der. Ama bir kimin için?
O zaman geçi güderken de bakmayacak telefona.
Ah işte geçi giderken ben bakmam da gelen eleman çok bakar.
Öyle mi?
Ha, onların işi gaydi telefondur.
Eleman bulamıyor musunuz? Çalışacak çoban.
Yok yok yok. Şu an beş tane eleman ihtiyacım var.
Türkiye'de iş yok, iş yok, iş yok, iş yok.
Oğlağı gütecek, kısır gütecek.
Herkes iş yok. Bir tane işçi bulamıyoruz. İşçi yok arkadaş.